Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serimize üçüncü bölümüne devam ediyoruz. Bugün yanımda kimse yok, her zamanki gibi. Ee, Minecraft Survival serimizde o kadar çok üçüncü bölüm çektim ki arkadaşlar. Yani anlat anlat bitmez. Üçüncü, o kadar çok üçüncü bölüm çektim ki. Yani dört ya da beş tane üçüncü bölüm videosu çektim. Evet, şimdi elimde ve üstümde gördüğünüz gibi üstümde demir set var. Maden. İlk üçüncü bölümde maden yaptım. İkinci üçüncü bölümde yine maden yaptım. Üçüncü üçüncü bölümde yine maden yaptım. Dördüncü üçüncü bölümde tarlayı, tarlayla uğraştım biraz. Ondan sonra beşinci de bu olacak arkadaşlar. Ee, şimdi gördüğünüz gibi üstüm böyle. İşte e, güzel bir deri set, ay demir set çektim. Ondan sonra elimde <clears throat> demir, e, büyülü dem, elmas kılıç. Ondan sonra demir kazma, büyülü balta, büyülü kürek, ondan sonra büyülü kazmalar falan filan, büyülü bunlar. Ondan sonra buralara sandıklarla uğraştım falan. Sandıkları yerine ya, e, oturttum. Ondan sonra eğer buldum arkadaşlar. Altta iskelet spawnları varmış on altıncı seviyede. Onunla falan uğraştım. Yani öyle. Arkadaşlar bu bölümde yapacağım şey şu. Planladığım şey. Ee, örs mü yapsam ki lan aslında ben? Şeker kamışı falan da olabilir burada bak. Şeker kamışı bulursam ben bir şeker kamışı farmı yapayım. Oha. Şimşek çakıyor lan. Neyse. <clears throat> Yani şeker kamışı ve örs yapabiliriz aslında ya. Örs. Demir külçemiz var Allah'a şükür. Hayvan gibi demir topladım arkadaşlar. Şöyle madenleri size göstereyim hatta. kırk dört kömür, on üç altın, yirmi beş lapis, e, altmış dört, altmış dört, elli dokuz kızıltaş, matematiğim bir an için yetmedi. Dur, yüz yirmi sekiz, yüz otuz yedi, yüz otuz yedi, elli daha, yüz seksen yedi, yüz seksen yedi kızıltaş, elli iki demir külçesi ve iki tane de elmasım kalmış. Arkadaşlar bu bölümde e, buğdaylarımızı alalım hemen. Ondan sonra başka bir de tohum alalım mı? Tavuk için. Gerek yok, tavuka gerek yok. Tavuka gerek olmadığı için. Ha, bir de buraya harita yaptım arkadaşlar. Ama ben şurayı merak ediyorum ya. Burası neymiş? Neyse. Şimdi inekler için yer ayarlayalım. Dur. Tahta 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 tahta. Tahta bulmamız lazım bayağı. Arkadaşlar bir de önemli bir sorum var size. Ee, şeylerde e, bir sonraki bölümde ya da yani ilerleyen bölümlerde şey yapayım mı? Ee, nedir onun adı?
bir dokuza ya da bir lan. bir dokuza ya da bir ona geçeyim mi? Size sorun bu. İlerleyen bölümlerde bir dokuz ya da bir on yapayım mı? on bir tane tahtayı yeterli. Bir tane çiftlik yapacağım. Ama o çiftlik birazcık da büyük olsun istiyorum ya. Hmm, dur. Nasıl yapıyorduk? Şöyle iki. Şöyle iki. Ben bunu bölüyorum. Şuraya şöyle, şuraya şöyle. Şunları da şuraya yapıştırdığım gibi otuz üç taneyi kaptım. Dur bakayım bir yeterlidir. Yeter belki. otuz üç tane. Şunları da yanına atacağım. Hop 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 hop. Şurada bulunsun işte çiftlik. Şöyle şöyle şöyle. Hop. Burası da şey. Şöyle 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 şöyle. Sonra şuradan birleştirelim. Ana iki taneyle kaybettik. Dur, nereden alalım? Oralara çit kapısı koyarız. Ee, bir tane daha. Bir tane de şuraya çit kapısı koyarız. Sonra bir tane de şuraya çit kapısı koyarız. Orayı bir tane kısaltayım da. Yani bir buraya, bir buraya, bir de buraya. Şimdi şuradan çit kapısı yapalım ama tahta lazım bize ya. Of. Evi mi dağıtsak ki biraz? Kaç etrafta çevre bölgelerde ağaç da kalmamış. Sinir oldum abi. Nerede lan? Sonra şuraya bir dakika şuradan tahta koparacağım. Buraları ben sonra öderim. Hop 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 hop. üç, altı tane lazım bana. Sonra toprağı da şuraya attık mı? Arkadaşlar farklı farklı evler yapacağım. Balıkçı evi olsun, ondan sonra ne bileyim. Yani bir şehirleştirme gibi bir şey olacak buralar. Şuraya üç. Sonra şuraya şöyle. iki, hop. İki tane çıktı ya, delireceğim. Ne çit kapısıymış arkadaş ya. Vallahi kafayı yedirtecek adamı. Bir. iki.
üç. Oradan hiçbir Allah'ın kulu geçemez. Şimdi başlıyoruz. Dur. Şuradan girelim, çıkalım. Girelim, çıkalım. Evet. Oho, hayvan gibi şey düşmüş. Şimdi nerede bulunur bu hayvanatlar? Bakayım. Aha da orada bir inek var. O zaman ben şuraya bir yol yapayım arkadaşlar. Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi, gel abi, gel abi. Enderman sandım lan ahtapotu bir an için. Şöyle. O salak buraya takılır, düşer. Ben biliyorum inekleri. Hadi bakalım. Buğdayları göster. Of of of, inek kanyon. Neyse, iki tane inek alsak, iki tane koyun alsak yeter. Arkadaşlar bu arada kanyon burada. Daha yani uzun bir süre şu malzemeler bana yettiği sürece. Gel bakayım. Şurada bir arkadaşım daha alalım bari ya. Sen mi? Sen gel lan. Gel gel. Gel bakalım. Dur aşağıya düşmeyelim de. Siz de düşmeyin ama, tamam mı? Dikkat edin lütfen. Dur itme, itme onu. İtme onu, itme onu, itme onu. Tamam, itme onu, itme onu, gel. Allah! Vallahi ucundan geçtik. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Salak, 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 gel buraya. Çık oradan artık, çıkmak zorundasın. Gel lan. Biş. Gel. Şş. La bir tane. Gel. Bak o ne güzel geliyor. Sen de gel. Kıskanıyor musun o gelince, Allah Allah. Gel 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 gel. Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi, gel abi. Topla gel, topla gel. Sağ yap, sağ yap, sağ. Sen salaksın. Sağ yapsın zaman. Heh, gel. Ben de düştüm suyun içine. Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle böyle geleceğiz artık, hadi. Hadi. Yaklaş oğlum. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Gel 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 gel. Heh. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Bak şurada, şurada ya. Yaklaştık, çok az kaldı.
Neredeydi? Ha. Gel. Hadi. Lan bir de bana sırtını dönüyor. Pisliğe bak. Abi gel lan. Gel. İnek oldu inek ya. Oradan geçmez abi. Bile bile oradan almadı. Gel. Gel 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 gel. Dur. Gel buradan. Tamam. Hadi görüşürüz. Hop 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 hop. Şimdi öbürünü alma vakti. Oh yeah, motherfucker vakti. Sen nasıl buraya geldin ya? Gel. Dur ben de şuraya geleyim de bari. Birazcık seni gaza getir. Gel hadi lan. Gelsene lan. Yiyorsa gel hadi. Yiyorsa gel. Gelsene oğlum. Bak delikanlıysan gelirsin oğlum buraya. Gel lan. Çıkışa gel. Gel gel hadi gel. Kafandan aşağı bak su dökerim ha. Lan gel. Eşol eşek. Kendine gel. Gel. Ne gelsene çocuk. Sen ben buradan busluyorum tamam. Gel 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 gel. Hah, baktın baktın gel, buğday var burada, buğday buğday gel. Hah, yaklaş dur hatta sana şuradan ben bak yolu yapayım. Hadi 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 boost hadi boost hadi boost. Aferin gel buraya. Gel gel gitme oraya gitme gitme. Şş, gel bak. Gel arkadaşın da orada. Ya gel gel. Ya gıcık ettin beni ya gel. Deli midir nedir ya? İnsanı delirten bir taktik ya. Şunun kolay yolu yok muydu? Kayışı falan illa ki slime'la yapmayıp. Ya birader. Bak bana ya. Bak bak bana bak. Bana sırtını dönemezsin. Gel. Gel hop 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 hop. Devam et devam et devam et. Gel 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 gel. Topla gel. I believe I can fly. Hadi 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 çocuk hadi çocuk. Yavrum öcük. Nüfus artışı başarımı kazandı. Belediyemizin yeni üyesi Lokomotif. Yok lokomotif olmadı sana. Ben bu ineğe bir isim bulayım dur. Birazcık ağaç keseyim ben şuradan. Ya da biraz bir uyuyayım. Oh be. Tamam inekler şimdi hazır. Koyun bulursam ben koyun getiririm.
Ondan sonra sadece geceleri uyuyabilirsin. Ben yine mi attım ya? Allah'ım yarabbim seni olacak. Gece oldu işte. Neyin lafını yapıyorum bana? Allah eşşoğlu eşek ya. Hı? Nüfus, nüfus, nüfus artısı başarımı kazanıldı. Nüfus artışı başarımı kazanılmış. Of, on dört tane de orada varmış. Şunları da alalım. Hayvan gibi kömür falan topladık arkadaşlar ya. Lan yün almış. Oo, altmış altı tane. Kaç tane istiyor şey? yirmi yedi, dört, otuz bir tane şey istiyor. Örs. Her. Yapsak mı ki ya? Kararsız kaldım. Onun için şeker kamışı falan bulmamız lazım. Bulursak yaparız. Şeker kamışı bulmamız lazım ilk önce. Ben şeker kamışının farmını yapacağım ve fazla fazla şeker kamışım olacak. İşte oraya mı oraya mı? Sana bakalım. Dur dur dur, siz değil. Şimdi şu buğdayları bir toparlayalım. Ya gel. Arkadaşlar ilk bölümde topladığımız o hayvan gibi şey vardı, hatırlıyorsunuz. Birazcık ağaç toplayıp oraya yukarıdan böyle bir şey yapacağım. Çılgınlı, yakışıklı, güzelli kapı yapacağım oraya. Hadi devam et. Allah'ım yarabbim. İşte sorun da bu arkadaşlar. Aslında ben hepsini şöyle toparlayayım ya. Sonra tohumlarını ekiyorum zaten. Ayrıca hepsinden de çıkıyor neredeyse ya. Oh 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 oh. Dolu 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 dolu. Vallahi dolu ya. Akıyor yani. Deliler gibi. Deliler gibi uçuyorum. Oha! iki altmış dörtlük oldu. O G. Kaç? altmış dört kırk yedi tane de. Koy koy koy. Koy hop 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 hop. İyi ya. Çiftliğimizi de yaptık. Artık yani yemek sorunumuz yoktu zaten. Sırf çiftlik olsun diye. Ya bir de ben bir dokuza alışamadım arkadaşlar. Ya bir dokuza geçeyim mi ya? Geçsem mi? Vallahi pek de istemiyorum ama.
Ne yapacağım? Çok kararsızım ya. Ya ben bir dokuz oynamayacağım abi ya. Yok, sormuyorum o soru. Soru iptal arkadaşlar. Soru iptal çünkü ben bir dokuz oynamıyorum. Bir, sevmiyorum abi. bir dokuz oynamayı sevmiyorum ben. Yani sırf Skyblock'da oynamak zorunda kaldığım için oynuyorum. Bir dakika, şuradan birazcık ağaç kesmem lazım. Ne yapıyorsunuz la? Özlediniz mi beni bakayım? Olmadı, tamam. Şuradan ağaç kesmem lazım. Oha, burada da maden var. Çok değişik ya. Her yerde maden var. Çok ilginçli yerler var arkadaşlar. Çok değişik bir yere düştüm. Kanyon var yanımda. Çok acayip ya. Bile bile aslında Akasya'ya yaklaştım. Çünkü Akasya varsa Akasya'nın yakınında çöl vardır. Çölün yakınında da köy vardır. Öyle oluyor Minecraft'ta. Aha da inek. Alsam mı ki? Bebişko gel. Ne olur ne olmaz, alalım yani. Ya da uğraşmayacağım şimdi sizinle ya. Hatta sizi keseceğim ben. Geber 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 geber. İnekleri öldürdünüz. İnek katilleri, hayvan düşmanları, caniler. Oha. Abi keşke havucumuz olsa ya. Orada ne var lan? Şeker kamışı mı var? Aha köy var. Abi köy. Dur. Abi köy bulduk. Onun şerefine burayı dağıttım. Abi köy buldum ya. Çok güzel değil mi? Hayvan gibi oldu ya. Şansıma bak. Hem de köylülerimiz de var. Zümrüt alışverişi falan da yaparız bunlarla. Selamünaleyküm köylü bey. Dur bakayım, şu maden evini ben merak ediyorum. Benim en sevdiğim ev orası. Çoğu kişinin de en sevdiği ev orasıdır ayrıca. Aa koyun. Neyse dur, şu evi ben bir bulayım da. Aha çöl. Arkadaşlar her şeyi bulduk peş peşe. Abi havuç, domates, peynir. Domates mi? Havuç, domates dedim ya. Kardeş selamünaleyküm. Deri işçisi misin sen? O zaman senden iki tane alırım. Allah bereket versin abi. Başka var mı? Sen nesin kardeş? Çoban. Dört tane bir tane şey veriyor. Çok saçma. Seni sevmedim. Yeni trade'ler de açılmıyor arkadaşlar.
Dur bakayım sende ne var hocam? Selamünaleyküm hocam. Evet, sende de üç tane veriyor. Seni de sevmedim. Bakayım sende başka bir şey var mıydı? Yok, sevmedim. Hiç sevmedim hem de. Dur bakayım sen orada mısın? Selamünaleyküm hocam. Alev bir. Oo, alev bir. Alev bir zor çıkar bak. Ha? Ayı. Havlama. Merhaba. Şunları toplayalım. Dekor yaparız evimize. Vay be, ne güzel oldu ya. Köy bulduk vallahi. Çok sevindim şu an. Kaç tane? yirmi bir tane. Tamam, yedi tane kitaplık yaparız. Hatta dekor için değil de şeye kullanırız onları. Aa bak, tam burada otururuz biz. Şunu da alalım da. Güzel olur. Ben Minecraft'a ilk başladığımda bir tane çölde şey yapmıştım. Çöle gittim. Nereden geldim lan ben? Ana. Evi bulamıyorum. Kar var. Kar var bak burada. Ondan sonra onlar var. Çok ilginç ya. Çok vallahi çok ilginç. Dur şuraya bir inelim. Başka ne var? Hop hocam sana bakmıştık. Sen nesin hocam? otuz dokuz tane ondan veriyorsun. dokuz tane bir zümrüt, saçmasın sen. Aşırı saçmasın. İyi hocam, ben o zaman sizin şu malzemeleri bir toplayayım. Şuradan mesela ilk önce odunları bir alarak başlayabilirim. Su, su yolundadır yani. Şunları ben bir alayım hocam. Oduna ihtiyacım var. Açgözlülüğün tavan yapmasıyla insanlar açlık sınırına ulaştı. Evet, tarlamız büyüyor. Şehrimiz büyüyor. İyi ya, ben buraya bir köprü yolu yap. Aa, envanterim de olmuş. Şurayı açayım. Dur lan. At, at. Şimdi başka cam at. Koyun etini at. Bu ne? Kil, kili de at. Tamam. Ya birader, ben sana tohum mu ekiyorsun? Bakayım sen nesin? Ben seni sevmedim dedim ya lan, git. Bana fazla fazla tohum verin. Siz beni artık sevmiyorsunuz ama ben sizi hep seviyordum. Çünkü hep hayatımda ilk defa Minecraft Survival'da köy buldum. Ve bu da aa doğru lan, ilk defa Minecraft Survival'da kendi başımayken köy buldum ya. Vay be. Ve bu da videoya denk geldi.
Demek ki neymiş? Çok şey lazımmış. Beyin. Beyin değil aslında. Beyinle hiçbir alakası yok buranın. Göz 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 lazım. Göz var, nizam var şimdi, Allah'ım yarabbim. Eyvallah hocam. Çok vallahi katkıda bulundunuz bana. Hayvan gibi şey topladım burada. Hayvan gibi şey topluyorsunuz ya. Hayvan gibi şey topluyorsunuz ya. Geber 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 geber. Elimde kazmayla sana bak iki vuruşla alırım sana. Ama toplamda dört vuruş oldu ama olsun. Aa bak bir dakika, şunu yapmayı çok seviyorum. Neyse oltamız kırılıyor. Abo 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 abo. Selamünaleyküm hocam. Hocam selamünaleyküm. Ya bunların sesi bir değişik çıkıyor ya. İlginçli sesleri var bunlar. Ben bunlardan getirebilir miyim acaba? Nasıl getirilir ki bunlar köye? bir dokuzda falan mı getiriliyor acaba sadece? İstediğim bir YouTuber yapıyordu onu da. Kendi böyle bir şehir yaratıyor ve oraya köylüler getiriyor. Selamünaleyküm hocam. Selam. Selam. İyi, ben buraya şey yapayım o zaman. Ben burayı yerim olarak yani birazcık güzel bir yer burası, sevdim ben burayı. Ben buradan düz gideyim bakayım. Bence buradan doğru gidince bulunur orada bir şey. Topraklar bir ladin toprağı, bir şey toprağı. Çok ilginçli bir yer vallahi ya. Aynen şuradan doğru bakayım ben. Vallahi da var ya. Köy bulduk arkadaşlar. Aynen aynen buradan doğru gelmiştik. Hoppa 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 hoppa. Evimiz de göründü. Evimiz çok güzel ama ya. Büyü masası falan görünüyor baksanıza. Arkada da iş makinesi çalışıyor. Vallahi tangır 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 tangır. Gençler hadi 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 hadi. Durmak yok, durmak yok, durmak yok. Seri üretim. Seri üretim. Çabuk. Kızdırmayın adamı. Dur bir yatalım uyuyalım. Sabah kalkınca da yaparız artık. Gideriz şöyle kütüphaneleri falan yaparız. Ee, neredeydi onlar? Dur. Heh, ilk önce şunları şeye çevirelim. Şöyle. Şu, dur lan. Şunları da şuraya. Şunları şuraya. Hop. Kütüphaneciyim ben.
Oo, bayağı bir şey oldu, tamam. Oradan güzel tut-, topladık ama ya. Dur. Oraya. Oraya. Bir de buraya. Hop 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 hop. Şimdi malzemeleri yerine yerleştirelim. Yiyecek kısmımız nereydi bizim? Şura mıydı? Evet. Patates. Patatesi şuraya koyalım. Buğday buraya. Ondan sonra havuç. Çiğ. Çiğ. Siz. Of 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 of. Ondan sonra başka ne? Hah, zümrütler. Oo, zümrütümüz de var lan. Şöyle. Şunu şuraya koyalım. Bir tek zümrüt eksikti. Zümrütü de bulduk. Uranyum falan lazım şimdi. Ondan sonra bloklar. Şurası boş muydu? Değildi. Şurası boş mu? Oraya da setleri koyuyorduk. Setler önemli değil ya. Deri set önemli değil. Ve burası da yeryüzü blokları olsun. Sonra şuraya. Bitti mi lan? iki, dört, altı, yedi. Evet. Bitmiş. Bitmiş. Neyse şuraya ondan sonra şu toprakları da koyalım. Şöyle. Sonra kapı, merdiven falan. Ee, yün. Öyle yani. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde de şeyler yaptık. Bunları falan yaptık. Köy bulduk. En önemlisi köy bulduk. Çölü bulduk. Ee, köy, köy bulduk. Çöl bulduk. Ondan sonra çiftliğimizi yaptık. Yani çok güzel yerler bulduk bu sefer. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ee, farklı videolarda, farklı içeriklerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Takipte kalın. Ve abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.